Selam arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda sizlere metamask cüzdanımızın güvenliğini nasıl sağlarız, güvenlik önlemlerimizi nasıl alabiliriz bunu anlatacağım. Metamask hesabınız sizin de çok iyi bildiğiniz üzere gerçekten bizim için çok önemli. Çünkü içerisinde birçok birikiminizi saklayabiliyorsunuz ve böyle bir hesabın başına bir şey gelmesi, hesabın çalınması sizi gerçekten büyük zararlara uğratabilir. Bu yüzden metamask üzerinden bir işlem yapacaksak eğer güvenlik önlemlerini de üst düzeyde tutmamız gerekiyor ve bu videoda sizlere bunu nasıl yapabileceğinizi anlatacağım. Konumuza tam anlamıyla geçmeden önce videoyu beğenerek ve aşağıdan kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. İsterseniz çok da vakit kaybetmeyelim ve işlemlerimize başlayalım. Şu anda arkadaşlar sizlere göstermek için bu ekrana geldim. Yani ilk hesap oluşturduğum ekrana geldim. Burada MetaMask'in cüzdanınızı güvence altına alın şeklinde bir sayfasını görüyorsunuz. Burada zaten sizlere gizli kurtarma ifadeniz hakkında bilgiler veriyor. Şu anda arkadaşlar size tavsiyem, eğer hesabınızı yeni oluşturuyorsanız bu videoyu bir izlemeniz. Eğer metamask hesabınızı daha oluşturmadıysanız şu anda videonun sağ üst kısmında, kartlar kısmında bir video çıkmıştır. O videoyu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. O videoda beraber bir metamask hesabı zaten oluşturmuştuk. Bu aşamada arkadaşlar sonraki diyeceğim ve burada gizli kurtarma ifademi göreceğim. Burada arkadaşlar bizim gizli kurtarma ifademiz var. Bu ifadeyi kesinlikle güvenilir bir şekilde saklamanız gerekiyor arkadaşlar. Eğer ezberinize güveniyorsanız ezberleyin ki bu biraz zor olur. En azından benim için ezberlemek çok da mantıklı değil. Hatta ezberinize ne kadar güveniyorsanız güvenin, mutlaka bir yerde bunu tutmaya çalışın. Ama tutacağınız yer kesinlikle bilgisayarınız, telefonunuz vesaire herhangi bir teknolojik alet olmasın. Çünkü gerçekten bu gizli kurtarma ifadesi çok önemli. Sizin karşınıza bu aşamada buraya tıkladığınızda on iki adet kelime çıkacak ve bu kelimeler arkadaşlar sizin hesabınızın kurtarma ifadeleri olacak. Yani diyelim ki hesabınızdan çıkış yaptınız veya farklı bir bilgisayara geçiş yaptınız. Bilgisayarınıza format attınız, verileriniz kayboldu. Böyle bir durumda yani tekrardan girmeniz gereken, metamask hesabınıza tekrardan girmeniz gereken herhangi bir durumda bu kelimeleri girerek hesabınıza giriş yapacaksınız. Bu yüzden bu kelimeleri bir kenarda tutmanız çok önemli. Ama dediğim gibi herhangi bir hacklenme olayında hesabınıza ulaşılmayacak bir yerde tutmanız gerçekten çok önemli. Örneğin fiziki olarak erişebileceğiniz bir kağıda bunu not alabilirsiniz. Evet, internet ortamı çok gelişti ama hala tamamen güvenli değil. Bilgisayarınız hacklenebilir ve birisi bu bilgilere ulaşabilir. Böylece cüzdanınıza da giriş yapabilir. Bu yüzden arkadaşlar buna dikkat etmeniz çok önemli. Mesela arkadaşlar şu anda ben metamask hesabıma tekrardan giriş yapıyorum. Bu aşamada görüyorsunuz ki karşımıza böyle bir ekran çıkıyor.
Ve bu ekranda benim yapmam gereken gizli kurtarma ifademi tekrardan buraya girmek. Yani o on iki kelimeyi buraya girmek, daha sonra yeni bir şifre belirlemek. Yani hesabınıza yeniden bağlanmak isterseniz bu on iki kelimeyi bilmeniz gerekiyor. Bu yüzden not etmek önemli. Ve siz böyle giriş yapabildiğiniz gibi sizin bu gizli on iki kelimenize ulaşan herhangi biri de bu şekilde hesabınıza giriş yapabilir. Bu yüzden bunu dediğim gibi güvenli bir yerde tutmak gerçekten önemli. Güvenlik açısından ikinci önemli olan şey arkadaşlar, hesabınızı ele geçirmek için atılmış e-mailler, Discord mesajları veya herhangi bir sosyal medya platformundan gelen mesajlar. Bu mesajlara dikkat etmeniz gerekiyor. Her gördüğünüz linke tıklamamanız gerekiyor. Bu şekilde de birisi sizin hesabınıza erişebilir. Gerçekten bu konuda hacklenme olayları çok fazla yaşanıyor. Eğer ki hesabınızın ele geçirilmesini istemiyorsanız, ki kim ister, buna dikkat etmeniz gerekiyor. Biraz daha temkinli davranmanız gerekiyor. Gelen mesajlarda, maillerde iyice kontrol edip güveniyorsanız eğer linke tıklamanız gerekiyor ki ben hiçbir şekilde linke tıklamanızı tavsiye etmiyorum. Arkadaşlarınız, yakınlarınız, tanıdığınız insanlar dışında tabii ki. Üçüncü ve son olarak arkadaşlar donanım cüzdanı var. Şu anda Binance Akademi'nin donanım cüzdanı hakkında hazırladığı kısımdayım. Burada donanım cüzdanı hakkında daha ayrıntılı bilgi edinebilirsiniz. Bu yüzden size burayı göstermek istedim. Donanım cüzdanı dediğimiz şey arkadaşlar, bu cüzdanın adı üstünde donanım versiyonu. Yani bir flash bellek gibi aynı ve cüzdanınızı aslında bir nevi burada saklıyorsunuz. Bunun nasıl bir size faydası oluyor? Dediğim gibi nasıl o on iki kelimeyi kağıda yazıyorsak, fiziksel bir şekilde tutuyorsak, bu da aynı şekilde cüzdanınızı fiziksel bir şekilde tutmanıza yarıyor. Eğer ki arkadaşlar büyük yatırımlar yapıyorsanız, hacklenmekten korkuyorsanız, yani güvenliği had safhada tutmak istiyorsanız bir donanım cüzdanı da işinize yarayacaktır arkadaşlar. Dediğim gibi bu sayfadan daha ayrıntılı bir şekilde bu konu hakkında bilgi edinebilirsiniz. Birkaç model var burada, zaten modelleri görüyorsunuz. En çok tercih edilen donanım cüzdanlarını burada Binance tarafından yazılan makalede görebilirsiniz. Aynı zamanda sizlere şöyle bir şey göstereceğim. Mesela arkadaşlar şu anda Amazon'un web sitesinde Ledger Nano S'i görüyorsunuz. Bu fiyat performans açısından en iyi denebilecek donanım cüzdanlarından bir tanesi. Ledger Nano S mesela şu anda bin yüz kırk dokuz T L. Tabii ki depolama kapasiteleri vesaire değişebiliyor. Size uygun olan hangisi ise size tavsiyem onu almanız. Birçok modeli bulunuyor arkadaşlar. Fakat fiyat performans açısından en mantıklı olanlardan biri dediğim gibi bu model. Eğer siz daha farklı bir şey isterseniz Binance'deki o makaleye göz atabilirsiniz. Zaten orada en çok kullanılanları sizlere gösterecektir. Bir donanım cüzdanı aldığınızda arkadaşlar şuradan MetaMask'e tekrardan geldim.
Burada benim profil fotoğrafım, avatarım var. Buna bir kez tıklıyorum ve bu avatara tıkladığımda arkadaşlar burada donanım cüzdanı bağlayı görüyorsunuz. Ona bir kez tıkladığımda görmüş olduğunuz gibi zaten belli başlı markalar karşıma çıkıyor. Bu markalardan hangisinden satın aldıysanız onu buradan seçerek arkadaşlar donanım cüzdanınızı MetaMask hesabınıza bağlayabilirsiniz. Böylece güvenliği had safhaya çıkarabilirsiniz. Bu videomuz aslında bu kadar. Sizlere temel olarak kısaca MetaMask hesabınızın güvenliğini nasıl sağlayabilirsiniz bundan bahsettim. Bu arada bilgisini de geçmemde fayda var. Videoda anlattıklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Sizlere MetaMask hesabınızı nasıl güvene alabilirsiniz bunu anlattım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın.